onuncu soru. Aşağıda birden yüze kadar olan doğal sayıların yazılı olduğu bir kart verilmiştir. Bu kartta ikinin pozitif tam sayı kuvvetlerinin yazılı olduğu kareleri sarıya, üçün pozitif tam sayı kuvvetlerinin yazılı olduğu kareleri maviye ve tam kare sayıların yazılı olduğu kareleri de kırmızıya boyuyor. Hemen verilenleri yazalım arkadaşlar. ikinin tam sayı kuvvetlerini zaten biliyorsunuz. Zaten birden yüze kadar çok fazla bir sayı yok arkadaşlar. Bunu hızlıca yazabiliriz. iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört. Zaten başka da yok arkadaşlar. Ne diyordu başka? üçün tam sayı kuvvetleri ise maviye. Hemen maviyle de üçün tam sayı kuvvetlerini yazalım. üç, dokuz, yirmi yedi, seksen bir. dört tane sayı var zaten. Daha fazla yazmamıza gerek yok. Şimdi bize ne diyor arkadaşlar? Tam kare olan sayıları yazmayacağım. Siz zaten bunları biliyorsunuz. Tam kare sayılar kimdi? bir, dört, dokuz, on altı, yirmi beş diye yüze kadar olan tam kare, tam kareleri biliyorsunuz. Şimdi bizde önemli olan şurası. Sarı boyalı kareler kırmızıya boyandığında turuncu oluyor. Şimdi sarıları kırmızıyla boyadığımızda turuncu oluyor. Yani sarı ile kırmızıyı birleştirdiğimizde sonuç turuncu. Başka ne diyor arkadaşlar? Mavi ile de kırmızıyı birleştirirsek mor oluyor. Hemen mavi ile kırmızı da neyi veriyor bize arkadaşlar? Moru veriyor. Burada tabii ki size önemli olan renkler değil arkadaşlar. Burada önemli olan ne? Bizden istediği şu aslında. Hem ikinin kuvveti olacak hem tam kare sayı olacak. Kırmızılar bize tam kareyi ifade ediyor. O zaman biz turuncuyla hem ikinin kuvveti olacak hem tam kare olanları yuvarlak içine alırsak. Kim var? dört var, on altı var ve altmış dört. Demek ki turuncudan üç tane var arkadaşlar. Mordan kaç tane var? Hem üçün kuvveti olacak hem tam kare olacak. Kim var? dokuz var, seksen bir var. Demek ki mordan da iki tane var. Cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Ceyhan.